Merhaba sevgili Boğa Burcu yol arkadaşlarım. Hepiniz Kasım ayı genel enerjilerini okuduğumuz bu açılımımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güneş, yükselen ve ay burcunuz Boğa ise eğer açılımımızı izleyebilir ve Kasım ayı boyunca kartlarımızın rehberliklerinden faydalanabilirsiniz. Genele bir açılım yaptığımızı her zamanki gibi hatırlatmak istiyorum. Ve hemen dönüp kartlarıma soruyorum. Sevgili boğaları, Kasım ayında hangi enerjiler kuşatacak, saracak, sarmalayacak? Kasım ayı sevgili boğalar için hangi enerjilerle geliyor? Boğaların etkin enerjileri Kasım'da neler olacak? Para yedilisi. Demek Boğa burcu bir müddettir bir iş üzerinde, bir proje üzerinde ya da bir yaşam tarzı, yaşamı ile ilgili e, bir yol tutturabilmek adına çaba gösteriyor. Ama artık ilerlemediği için, belki istediği şeyler istediği zamanda olmadığı için bir bıkkınlık enerjisi, belki bir bezme halleri, acaba bıraksam mı, pes etsem mi durumları görünüyor. Ancak kartımız diyor ki sevgili boğa, sakın yapma. Bak ne kadar güzel uğraştın, çabalar verdin, emekler verdin. Tohumu bile toprağa attığında hemen birkaç günde yeşillenmiyor, filizlenmiyor, hatta ürün vermeye başlamıyor. Belki aylar, belki yıllar alıyor. Dolayısıyla sen de biraz sabırlı ol. Sen zaten bir toprak grubusun, sabırlı bir grupsun. Dolayısıyla biraz daha sabret. Çalışmaları, emeklerin karşılığını bulacak, meyvelerini verecek. Yakın bir zamanda sen sonuçlarını, eylemlerinin görmeye başlayacaksın. Onun için lütfen bu yoldan dönme. Bu yol iyi bir yol diyor size. Hadi bakalım diğer kartlarımız neler diyor. Bir de onlara bakalım. Oo. Kılıç onlusu. Sevgili boğalar, kılıç onlusu çıktığında Bir dönem son buluyor. Acı verici, hüsrana uğradığınız, kalbinizin kırıldığı, ihanete uğradım hiç de beklemezdim dediğiniz bir kayıp, bir durum söz konusu olacak. Kasım ayı içerisinde bir döngü son bulacak. Bir ilişki olabilir. Bir düşünce tarzını belki değiştireceksiniz. Bir yaşam stilini değiştireceksiniz. Belki bir yaşamınızda bir dönem kapanacak, yeni bir dönem başlayacak. Evet, sıkıntılı enerjiler söz konusu ancak iyi tarafı şöyle düşünün. En azından bitti. Onun ferahlığını, onun rahatlığını hissedeceksiniz. En azından sona erdi. Evet, biraz kırılmış olabilirim. Evet, ihanete uğramış olabilirim. Evet, maddi olarak beklentilerim karşılanmamış, hatta biraz para kaybetmiş olabilirim. Ama en nihayetinde gerçekleri biliyorum. Ya da neyin ne şekilde yapılması gerektiğini biliyorum. En azından bundan derslerimi aldım. Artık bu ilişkiyi, bu iyileşmeyen, örnek veriyorum evliliği devam ettirmek zorunda değilim. Ya da bu e, mobbinge maruz kalmak zorunda değilim iş yerinde gibi. Sizler lütfen kendinize göre alın. Yani bir dönem son buluyor. Ama içiniz kararmasın. Çünkü kılıç onlusu size parantez içinde diyor ki hiç merak etme sevgili boğa. Bak, gecenin en karanlık zamanı sona erdi. Artık bundan sonra gün yavaş yavaş aymaya başlıyor senin için. Ufukta aydınlıklar var. Sular duruluyor. Rahatlayacaksın. Bu dönemleri mümkün olduğunca çabuk atlatmaya çalış. Hemen pes etme. Çabaların, çalışmaların, emeklerin ürünlerini vermeye başlayacak. Bunları da atlatacaksın diyor sevgili boğa. Evet, bunları da atlatacaksın ve ayaklarının üzerinde durmaya başlayacaksın. Para dokuzlusu. Kendinizi maddi ve manevi, özellikle maddi alanda gayet yeterli. İmkanları gelişmiş olarak Kasım ayında göreceksiniz, bunu deneyimleyeceksiniz sevgili boğalar. Yalnız olabilirsiniz.
Belki bir ilişki bitirmiş olabilirsiniz. Belki e, yalnız başınıza mücadele ederek bu imkanlara kavuşacak olabilirsiniz. Ama inanın hiç sıkıntılı değil. Kendinizden gayet memnun olacaksınız. Sahip olduklarınızdan gayet memnun olacaksınız. Maddi bolluk ve bereket size kendinizi o kadar iyi hissettirecek ki, o kadar huzurlu ve mutlu hissettirecek ki çektiğiniz acılar, bitenler, belki uğradığınız ihanetler solda sıfır kalacak, unutulacak, geçmişte kalacak. Zaten kartlarımızda öyle yapmanızı salık veriyor. Üzerinde çok fazla durma, bitir artık. Bitir, geride kalsın. Ve sen sahip olduklarınla, bu kazandıklarınla, imkanlarınla, gücünle mutlu ve mesut bir şekilde yaşa. Bunların tadını çıkar. Arzu ettiklerine kavuştun diyor. Bu kart çok gözüme batmıştı. Onu almak istiyorum ve para prensi. Bir kontrat yapabilirsiniz. Yeni bir işe başlangıç yapacak olabilirsiniz. Yeni bir projede çalışacak ve bununla ilgili bir haber, bir adım alacak olabilirsiniz ya da siz atacak olabilirsiniz. Bu bir iş başvurusu olur, bir mülakata girmek olur, bir iş görüşmesi olur. Ee, size bir iş teklifiyle birileri haber gönderecek olabilir ve bu iş sizi gerçekten e, güçlü ve kendine yeterli hissettirecek olabilir. Dolayısıyla çekmiş olduğunuz sıkıntıları, daha önceki kötü deneyimleri size unutturacak olabilir. Dolayısıyla sizin için yeni bir sanki dönem başlayacak, bir dönem bitecek ve sizi daha güçlendirecek. Ee, verdiği derslerle, belki hissettirdiği acılarla, öğrettikleri ve gösterdikleriyle size daha güç verecek ve size kendinizi daha iyi, daha güçlü, daha yeterli hissettirecek yeni bir başlangıç olacak bu. Ve bu başlangıcın ben kartlarınıza baktığımda ve genel enerjilere baktığımda, çünkü bakın hep para kartları çıktı. Dolayısıyla maddi anlamda, özellikle maddesel anlamda, somut anlamda size kazançlar getireceğini, Yerleşik bir düzen belki, belki sağlam bir kariyer ya da fırsat, iyi bir eğitim, iyi bir iş yeri, belki sağlam bir ilişki, bir iş başlangıcı yapacağınız şöyle gerçekten e, size fayda getirecek bir sözleşme, atacağınız güzel bir imza. Kasım ayı size bunları sağlayacak sevgili boğa. Hadi bakalım destek destelerimizden de alalım. Onlar bize neler söyleyecekler? Sevgili boğalar için neler söyleyecek bu destemiz? Evet, bir aydınlanma söz konusu. Bu aydınlanma sizin yaşamınızda, reel hayatta, hayata bakış açınızda, kalbinizde, ruhunuzda olabileceği gibi spiritüel anlamda e, bir farkındalığa ulaşma. E, artık kalp kapılarınızı, gönül gözünüzü görünmeyenin ardına, ilahiye olana e, açmanızla ilgili de olabilir. Yani artık ilahi sistemle daha sık bağlantı kurabilir, daha iyi bağlantı kurabilir bir hale gelecek olabilirsiniz. Mesajları alacak olabilirsiniz. E, karşınıza çıkan sizin tesadüf diye adlandırdığınız kişilerle bu başlangıçları e, yapacak, bu güçlenmeyi elde edecek olabilirsiniz sevgili boğalar. Bazılarınızın hayatında spiritüel çalışmalar, e, bu alandaki eğitimler, bu alanda alacakları danışmanlıklar söz konusu olabilir. Belki bu alanda çalışacak olabilirsiniz ve kendinizi daha güçlü hissedecek ve bu alandan e, kendinize yaşam kazanmaya başlayacak olabilirsiniz. Dolayısıyla bir aydınlanma söz konusu. İnsanların gerçek yüzleri konusunda bir aydınlanma olabilir. Neyi nasıl daha iyi yaparım konusunda bir aydınlanma, bir fark ediş olabilir. Aslında sizin için neyin daha iyi, neyin daha doğru olduğu konusunda bir fark ediş, bir aydınlanma, bazı gerçeklerin farkına varma olabilir. Bunları lütfen siz kendi hayatınıza ve Kasım ayı içerisinde edineceğiniz tecrübelere göre alın ve yorumlamaya gayret edin. Bakalım Kasım ayı boyunca sevgili boğalar, hangi ruh hayvanımız size destek verecek, size yardımcı olacak, size yol gösterecek, yolunuza yıldız olacak?
Yarasa ruhu, yeniden doğuş. Aynen bizim biraz önce üzerinde konuştuğumuz konu. Demek boğalar için Kasım ayı gerçekten de bir dönemin nihayetlenmesi. Artık belki çok dünyevi düşünmekten, dünyevi yaşamaktan vazgeçecek ve artık daha ruh alemiyle ilinti kurmak, daha spiritüel ağırlıklı çalışmalar yapmak, e, tekamül süreciyle ilgilenmek, kendiniz için daha farklı şeyler istemek durumu sizler için söz konusu olacak. Yeniden doğuş, reel anlamda da bir iş yeriyle, yapacağınız bir işle, kazanacağınız bir parayla, edineceğiniz tecrübelerle, yeni bir birliktelikle, yeni bir patronla, iş grubuyla adeta yeniden doğdum. Kariyerimde, ilişkimde, e, duygu dünyamda da diyecek olabilirsiniz sevgili boğalar. Her şekilde Kasım ayı bir yenilenme ayı, pırıl pırıl enerjilerin temize çekildiği ve e, tamamen nötr enerjilerle pozitife doğru ilerleyeceğiniz, yol alacağınız, e, sıfırlanacak güzel bir ay olacak sizler için. Peki hadi meleklerimizden de bir kart alalım sevgili boğalara. Kasım ayını nasıl müjdeleyecekler? Sevgili meleklerimiz. Evet. Aklınızdan bir şeyler geçiyorsa, Kasım ayı için gönlünüzden bir şeyler geçiyorsa, arzu ettiğiniz bir şeyler varsa ya da e, düşündüğünüz bazı durumlar varsa, olaylar sizin tahmin ettiğiniz şekilde, beklediğiniz şekilde, istediğiniz şekilde gerçekleşmeyebilir. Çünkü e, o senin sandığın gibi değil diyor kartımız. Yani muhtemelen o şekilde gerçekleşmeyecek. Ama emin ol diyor kart. Kartın gizli anlamı odur çünkü. Emin ol, evren senin için daha iyisini hedefliyor, daha iyisini istiyor. Elbette senin istediğin kişiyle olmayabilir. Senin istediğin zamanda olmayabilir. İstediğin iş yerinde, şartlar altında olmayabilir. Ama emin ol, senin için en iyisi olacak ki burada enin altını çiziyorum. Senin hakkında en hayırlısı, en iyisi, en doğrusu, en mükemmeli isteniyor bizim tarafımızdan diyor melekler. Dolayısıyla senin düşündüğün gibi olmayabilir ama emin ol çok daha memnun kalacaksın. Adeta bir yeniden doğuş yaşayacaksın. Evet, bu bitiş süreci sancılı olabilir. Seni incitebilir, belki ağlatabilir, belki bir müddet arkasından yas tutabilirsin, üzülebilirsin, hayıflanabilirsin, özlem çekebilirsin ama emin ol bu sayede dersler edineceksin, daha olgunlaşacaksın, neyi ne şekilde yapman gerektiğini bileceksin, olayların gerçek yüzünü ya da insanların gerçek yüzünü görebileceksin ve kendin için bir aydınlanma yaşayıp yeni bir başlangıç yapacaksın ki bu senin hakkında çok daha hayırlı olacak diyor kartlarınız. Hadi bakalım. Bir de Tanrıça rehberliği alalım. Aylık bakımlarınızı e, çok uzun yapmayı planlamıyorum. Neden derseniz yakın bir zamanda birkaç gün içerisinde muhtemelen e, siteye yüklenir. Bir de meleklerin gözüyle bakacağız Kasım ayına, burçlara göre ve onların gözüyle Kasım ne şekilde geçecekmiş, onlardan nasıl yardımlar alacakmışız, onlar bizi ne şekilde destekleyecekmiş, e, onları anlamaya gayret edeceğiz. O bakımdan aylık e, yorumlarınızı çok uzatmamayı düşünüyorum. Dediğimiz gibi bu ay sizler için sevgili boğalar biraz daha ruhani etkiler söz konusu. Çünkü Tanrıça rehberliği de size aynı şeyi söyledi. Kapılarını ilahi olana aç ve kutsanacağını bil. Senin için en iyisinin istendiğini, senin için en hayırlı olacak yola doğru, kişiye doğru, geleceğe doğru yönlendirildiğini anla ve buna şükranla yaklaş, teşekkürle yaklaş. İsyan etme, olanları kabullenmeye ve anlamaya çalış. Kartımız bize bunu söylüyor. İlahi olana spiritüel anlamda kalbinin kapılarını, ruhunun kapılarını, zihninin kapılarını aç. Tabii bu arada meditasyonlar yapmak, dualar etmek, ibadetler etmek, e, kısa süreli de olsa kendinizle baş başa kalacağınız kaliteli bir zaman geçirmek, beş on dakika bile olsa, e, biraz kendi ruhunuza dönmek sizin için gerçekten e, Kasım ayı içerisinde hayırlı olacak sevgili Boğa burcu yol arkadaşlarım. Bir tane de Şöyle tutalım. Evren mesajı alalım ve birbirimize mutlu aylar dileyelim. Peki seni alalım. Evet. Evren tarafından ilerletiliyorsun, yönlendiriliyorsun. Gittiğin yol bizim tarafımızdan çizilen ve senin yaşadığın olaylarla, karşılaştığın insanlarla, edindiğin tecrübelerle yönlendirildiğin bir yol. Dolayısıyla güçlü ol. Muhakkak ve muhakkak bu gittiğin yolun sonunda seni pozitif, olumlu bir sonuç bekliyor. Sana bunu garanti ediyoruz. Güçlü ol. Her ne deneyimleyeceksen, her neyle karşılaşacaksan, her ne şekilde düşüneceksen muhakkak güçlü ol ve inançlı ol diyor kartımız. Zaten diğer kartlarımız da hemen hemen aynı şeyi söylemişti. Evren mesajımız da bunu özetledi. İşte böyle sevgili boğa dostlarım. Ayınız bu şekilde geçecekmiş. Kasım ayı enerjileriniz böyle olacakmış. Ben yalnızca kanalım. Kartlarınız bu şekilde size iletmemi istedi benden. Her ne olacaksa sizin, sevdiklerinizin ve genelin hayrına olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın lütfen. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.